Sevdaya düştüm yalan ellere, Dalıp çıktım ateşlere, küllere. Git dedi çölümde ardım sıra, dağlara, yollara, çöllere. Diyardan diyara gidiyor, sor beni yarim yarim, bul beni yarim yarim, gör beni yarim yarim, ah beni. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim, ah beni. Kurban olam kalem tutan ellere, dertli dertli name çalan tellere. Yanıp yanıp türkü diyen dillere, dağlara, yollara, çöllere. Diyardan diyara gidiyor, sor beni yarim yarim, bul beni yarim Gör beni yarim yarim, ah beni beni. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim, ah beni beni. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim, ah beni beni.
İkinci bölüme bir efsaneyle başladık. Efsane diyorum çünkü bir efsanedir Volkan Konak. Türkiye'nin, Türk müziğinin acı kaybı, tarifsiz bir üzüntü içindeyiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir konser sırasında geçirdiği kalp krizi nedeniyle bir bayram günü veda etti bizlere. Çağdaş, demokrat, Cumhuriyet ve Atatürk sevdalısı, cesur ve çok yiğit bir adamdı. Yaşadığı topluma çok duyarlı, hassas bir vatan evladıydı. Halkın yaşadığı çeşitli toplumsal olaylarda bir ses, bir nefes oldu. Çok değerli sanatçımız Volkan Konak'ın ani kaybıyla derin üzüntü içerisine girdik toplum olarak. Allah'tan rahmet diliyoruz. Efsane isim Volkan Konak, güzel kalbin hep bizimle yaşayacak.